Gelin şu annemin teyzesi girin evleriydi. Buraya ilkokulumuzdu. yetmiş altıda ilkokul birinci sınıfa başladım. Biz çocuktuk. Çocukluğumuzda yani yedi sekiz yaşlarında falandık. E, yetmişli yıllarında iki sefer bir afat, büyük sil geldi. E, yukarı yeni çıktığımız köyün o ovadan afat olduğu zaman bu eski Yuvallı'ya sil geldi. Geldiği zaman da bu evler, derenin tabanındaki evler iki geceliğin suyun altında kaldı. Burada dört yüz elli hane vardı abi. Yukarıda kalanlar hayvancılığıyla, çiftçiliğiyle, küçükbaş hayvan sayısı çoktu. E, hayvancılık yaptılar. Büyükbaş hayvancılık vardı. Tarım arazisi vardı. E, hala da bunlarla uğraşıyor. Biz rüyamızı bile burada görüyoruz ya. Ebemizi, dedemizi, komşularımızı, Avrupa'da olan arkadaşlarımız var. Hatta ilkokulu bin dokuz yüz yetmiş altıda burada okuduk. Yani bizim anılarımız çok. O tepelerde çok koyun yaydık. Ee, çok hayvan otlattık buralarda.
Yuvalı doğumluyum. seksen beşe kadar köyümüz taşındı. seksen beşten sonra biz Kayseri'ye gittik. Emekli, emekli olduktan sonra geri köyümüze dönüş yaptık. Arife günleri gelirik bu camide ikindi namazını kılarık. Mezarda duamızı der, ondan sonra giderik. Yani yukarıda köyümüz olduğu halde yukarıya pek gitmek.